Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim en sevdiğiniz, en efsane futbol bulmacalarımızdan biriyle sizlerleyim. Sizlerle birlikte 14-15 tane bulmaca çözmeye çalışacağız. Yorumlara yazın bakalım kaç tane doğru bildiniz, kaç tane yanlış bildiniz, benden fazla mı bildiniz? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum gençler ve süper bir beğeni patlaması da yapmayı unutmayın. 25.000 like diyelim. Haydi bakalım başlıyor. Evet gençler, bu hangi göz Roberto Firmino'nun diye soruyor, cevaplayın bakalım. Doğru bildiniz, ben de B diyorum. Ve gençler B, C Mbappe. Diğerlerini ama çok da bilemedim. Şimdi eşyaları bul dedi. Gömleği buldum. Cep telefonunu buldum. Paris logosunu da buldum. Easy. Easy. Gençler üçünü de buldum. 45 saniye, hatta biraz daha erken buldum. 48 saniyede buldum. Sizler yorumlara yazın bakalım kaç saniyede buldunuz. Soldaki 3 tane objeyi. Bence çok rahat başladık. Gençler kolaydan zora doğru gidiyor. O yüzden. Hadi bakalım, bu arada Sergio Ramos sakalını tarıyor. Real Madrid forması var üzerinde. Aga be. Haaland'ı görüyoruz. Mbo'yu görüyoruz. FIFA 21 oynuyor. Immobile, Duvan. Thiago da Bayern Münih eşyalarını çıkartmış. Liverpool eşyalarını giymiş. Gençler birinci gömlek yerde duruyor hemen kırmızılının yanında. Telefon Haaland'ın yanında duruyor. Paris logosu da Mbappe'nin yatağının üzerinde. Boom. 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 3'te 3. Easy ya. Güzel. 3'te 3 geldi gençler. Şimdi sırada güm. Yanlış Hazard'ı bul dedi. Hazard, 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 Hazard. Buldum. 11 saniye kala buldum. Siz kaç saniye kala buldunuz yazın bakalım gençler. 2 saniye kala cevaplıyorum. 3. sıradan ikinci. Yanlış Hazard. Oh yes. İşte bu kadar. Evet, sırada challenge 4. Hangisi yanlış olan dedi. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hepsinin çorabı aynı, top aynı. Buldum. Easy. Easy. Bugün kör değiliz gençler. Bugün akıyoruz. Doğru buldunuz hepiniz. C'de 10 numaranın 10'u yok. Yani C. Güzel.
Şimdi bakalım sırada challenge 5. Gönder hocam. Evet gençler, 3 farkı bul dedi. Hemen aramaya başlıyoruz. Yukarılara bakalım. Lewandowski orada bir şey yok. Neymar'da bir şey yok. Tabloda bir şey yok. Ronaldo'nun elinde bir şey yok. Bir tanesini buldum. Sonra bir tane daha buldum. Orada, orası da tamam. Goat Weekly. Orada da bir şey yok. Orada da bir şey yok. Ronaldo'nun çizmelerine bakıyorum. Bir şey yok. Çoraplara bakıyorum. Buldum. 30 saniye kala 3'te 3 yapıyorum. Siz benden önce bulanlar yorumlara yazsın bakalım gençler. Bulamayanlar da iyi arasın. Bence çok da zor değil. Hele bir tanesi inanılmaz basit. 10 saniye kala söylüyorum gençler. 3, 2, 1, boom. Arkadaşlar birincisi Ronaldo'nun sol tarafında Ballon d'Or ödülleri yok. İkincisi yerde duran kocaman futbol topu yok. Ve üçüncüsü Ronaldo'nun çoraplarındaki beyaz çizgiler yok. Ve 3'te 3, 3'te 3, 3'te 3 geliyor. Şimdi challenge 6 gelsin diyoruz hocacığım. Ve hemen Mbappe'yi buldu. Mbo, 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 Mbo buldum. 8 saniye kala. Benden önce bulanlar yorumlara yazsın bakalım, onlar helal olsun. Gençler ikinci sıradan ikinci. Oradaki Mbo. İkinci sıradan ikinci. Kylian Mbappe. Ve challenge 7 geliyor. Aha, doğru yolu bul. Kaleden çıkıyoruz yola. Şuradan şöyle geçiyoruz. Şuradan iniyoruz. Buldum. Gençler siz de hemen bulun doğru yolu. 5 saniyeniz kaldı. Benim cevabım A. Ve oh yeah. A yolu doğru. Gençler buranın taktiği kaleden başlayacaksınız. Tersten gittiğiniz zaman direkt doğru yola çıkıyor. Challenge 8 geliyor. Pique'yi bul dedi. Pique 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 Pique. Aa, bulamadım lan. Pique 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 buldum. Evet, 5 saniye kala buldum. Arkadaşlar en alt sıradan sağdan 3. En alt sıranın ikincisinden 3. Sağdan ama. Yes.
Ve devam kebro diyoruz. Haydi hocam gönder. Bu iki futbolcu kim? Easy gençler, bulursunuz. Bulamayanlar için Ronaldo ve Cavani. Yeah. Güzel. Bu arada sıfır yanlışla gidiyorum. Nazar değmesin. Hadi bakalım. Challenge 2. David Beckham'ı bul dedi gençler. Beckham, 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 Beckham. Buldum. 9 saniye kala buldum. Benden önce bulanlar yorumlara yazsın, harbi helal olsun. Gençler yan duran alttaki sıradan 2, 4, 6. David Beckham. Ve Challenge 3 gönder hocam. Hangisi yanlış olan dedi gençler, bakıyoruz hemen şöyle. Orası duruyor, orası duruyor, orası duruyor. Buldum. 9 saniye gele buldum, cevabı geldi. Herkes buldu mu? A diyorum gençler, formada arma yok. Yani şortta. Yeah. Yeah. İşte bu. Challenge 4 gelsin bakalım. Evet, 3 farkı bul dedi gençler, hemen aramaya başlıyoruz. Bakayım şöyle. Oraya bakıyoruz, oraya bakıyoruz, oraya bakıyoruz, oraya bakıyoruz. Nerede lan? Bir tanesini buldum. Tamam. Messi'ye bakalım şöyle. Ronaldo'ya bakalım. Bir tane daha buldum. Ve üçüncü nerede? Nike çoraplar, armalar duruyor, forma numaraları duruyor. Oo, bir tanesi biraz zor, onda buldum. 27 saniye kala 3'te 3 geliyor. Benden önce bulanlar saniyesini yorumlara yazsın bakalım. Harbi helal olsun be. Bakalım gençler, 10 saniye kala söyleyeceğim. Bulamayanlar için son 5. Arkadaşlar birincisi yukarıdaki exit yazısındaki geyik ters. İkincisi keçinin boynuzları yok. Üçüncüsü Messi'nin ayakkabısı kapalı yeşil. Dut durut dut. Dut durut dut. 3'te 3 geliyor. 3'te 3 mü? Challenge 5. Haydi bakalım. Neymar bul dedi. Neymar, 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 Süper Neymar, Durma Neymar, basın Neymar, neredesin Neymar, hadi Neymar, gel Neymar, neredesin Neymar, bulamadım. Buldum. 7 saniye kala buldum gençler. 3. sıradan 5. Neymar.
Neymar'a da bu saç yakışmış la böyle, Marcelo saçı. Evet gençler, Challenge 6 hazır mısınız? Yine kalemizden başlıyoruz şöyle. Şöyle geçtik. Orayı da dolandık. Oradan da geçtik, buldum. 11 saniye kalabiliyoruz. Ve cevabım gençler C. C yolu kaleye gidiyor. Yes. Come on. Come on. Haydi bakalım Challenge 7 bırakın gelsin diyoruz. Hadi hocam. Oha, Neymar'ı bul dedi. Neymar, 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 zıpla Neymar, durma Neymar, bastı Neymar, neredesin Neymar, kaç Neymar, durma Neymar. Buldum seni Neymar. 8 saniye kala. Benden önce bulanlar yorumlara yazsın bakalım gençler. Arka sıradan üçüncünün ikincisi gençler. Arka sıradan. Yes. Üçüncü sıranın ikincisi. Neymar'da buluyoruz. Challenge 9. 3 farkı bul dedi. Hemen şöyle aramaya başlıyoruz yavaş yavaş. Evet, şimdilik bir şey bulamadık. Birini buldum. Çok basit. Hemen böyle bakıyoruz gençler. Sağ sol sağ sol. Bir tane daha buldum. O da çok basit. Üçüncü nerede? Üçüncü nerede? Kamavinga'da değil. Yazılarda yok. Orada yok. Ayaklarda yok. Keçilerde yok. Orada da yok. Aha, üçüncüyü bulamıyorum. Fırında da yok. Abi 3 numara nerede? Gençler üçüncüyü bulamadım. Birincisi çamaşır makinesindeki forma yok. İkincisi boğanın üzerindeki arma yok. Ama üçü bulamadım be. Eldivenler farklı renkmiş. Gözüme çarpmadı anne. Ulan bütün video boyu hepsini bildim. Son bulmacanın son bir tanesini bilemedim be. %99.9'la kapattım videoyu. Hayattaki şansım. Arkadaşlar zor muydu, kolay mıydı, orta mıydı, hepsini yorumlara yazın bakalım. Kaç tane doğru bildiniz, hangilerini bilemediniz, hangilerini benden önce bildiniz yorumlara bol bol yardırın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Sabahki çok güzel videomuz falan da var. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun gençler. Ki oraya Ümidi Tepki kanalına da çok güzel bir bulmaca geldi. Ülkelerin başkentlerini bulmaya çalıştık. Gidip şimdi onu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.